Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir kahvaltılık tarifim var. Öncelikle üç tane orta boy patatesi rendeledim. Üzerine iki tane yumurta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuza tekabül ediyor benim, e, baharatlı kaşığımla. Tuzunu ekledim ve iki yemek kaşığı silme, e, un ekliyorum. Ve bu malzemeleri harmanlıyorum. Börek tadında oluyor. Gerçekten çok pratik. Çay demlenene kadar hazırlanabilecek bir tarif. Üzerine dört beş dal maydanozu, e, ince ince doğradım ve bu aşamada ekliyorum. Dilerseniz kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Yakışıyor ama ben kahvaltıda hafif olsun istediğim için baharat eklemiyorum. Hazırladığım harcı önceden yağladığım tavaya ekliyorum. Daha sonra güzelce, e, bir zemin hazırlayacağım. Arada boşluk kalmasın, eşit bir şekilde dağılması için spatula yardımıyla gördüğünüz gibi, e, güzelce düzleştirmeye çalıştım. Orta ateşte yaklaşık beş dakika kadar bu şekilde pişecek. Üzerine kapak ekleyebilirsiniz. Ben uygun kapak bulamadığım için herhangi bir tepsiye, e, üzerine örttüm. Patates biraz daha erken yumuşasın diye. Spatula yardımıyla piştiğine emin olduktan sonra çeviriyorum. Servis tabağı ya da, e, kapakla da kolayca çevirebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde. Bir beş dakikada bu şekilde üzerini kapattıktan sonra diğer yüzünü pişirdim. Ve tamamen pişti. Ocağın altını kapatıyorum ve servis tabağına alıyorum. İki tane yumurtayla yapılabilecek en güzel tariflerden biri. Oldukça bereketli, müdavimi olacağınız bir tarif olduğunu düşünüyorum. Buharda pişirdiğimiz için kapağı kapalı bir şekilde patatesler de tamamen pişiyor. İçini de bu şekilde göstermiş olayım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.